Cem Bey merhaba.
Merhabalar.
Cem Bey, sonunda şans kartı yasası Kasım ayında uygulamaya geçecek.
Yani tam değil, evet, o yasa kapsamında değişiklikler yürürlüğe veya uygulamaya geçecek ama ilk etapta bu Blue Card'daki kolaylıklar Kasım ayında yürürlüğe giriyor. Baştan söyleyeyim, bir de not almıştım hani. Örneğin bu iki bin yirmi dört baharında bekleniyor bu şans kartıyla ilgili değişiklikler. İlk etapta şimdi iki bin yirmi üçte, yani Kasım ayında yürürlüğe girecek olan değişiklikler bir mavi karttan, Blue Card'daki değişiklikler. Nedir o? İşte bir maaş sınırlandırılması. Bugüne kadar elli sekiz bin altı yüzdü yıllık brüt maaş beklentisi. Şu an onu yaklaşık on beş bin düşürüp işte kırk üç bin sekiz yüz olacak. Çok aranan mesleklerde bu rakam örneğin otuz dokuz bin altı yüz seksen iki euroya kadar düşecek. Aranan meslekler nelerdir? İşte mimar, mühendis, doktor, yazılımcı tarzı işler. Yani aranan meslekler bir de sürekli değişebiliyor da. Şu an diyelim eklenen meslekler var, söyleyeyim. Nedir? Yeni değişikliklerde madencilik, inşaat, lojistik, I T, sağlık, eğitim sektörlerinde yöneticiler, veterinerler, diş hekimleri, eczacılar gibi meslek dalları da girdi. Yani eczacı tabii eleman olarak tek gelebiliyor. Onu bir videomuzda galiba zaten anlatmıştım. Eczane açmak için burada Alman vatandaşı olmak gerekiyor. Belirli meslek dalları koruma altında. Kolaylıklardan birisi de örneğin üniversite mezuniyetinizle yapacağınız işin aynı olma şartı da ortadan kalktı.
Bu vesileyle şunu sorayım. O kadar fazla soru geliyor ki Blue Card'a nasıl başvuracağım? İnsanlarda bir kafa karışıklığı var. Yani Blue Card'ın başvurulan bir şey olduğunu zannediyorlar ama bu iş tam olarak böyle değil. Çok yaptınız aslında ama bir daha bir açıklar mısınız? Blue Card nedir?
Blue Card özellikle üniversite mezunu olan kişilere ve uygun bir iş bulan kişilere verilen kart. Yani nedir bu? Belirli bir maaş seviyesi var. Demin anlattığım gibi şu an o seviyede bir en azından bir kolaylık sağlandı. Belirli bir maaş alan, üniversite mezunu olan kişiler yine üniversite mezununa layık bir işte tabii çalışma. Hani garson olarak da bir yere girebilirsiniz. Bu maaşı da alabilirsiniz ama uygun mu? Değil tabii ki. Daha çok yine bir üniversite mezunu kişiye layık bir iş olması gerekiyor. Bu durumda mavi kart için başvuruda bulunuyorsunuz konsoloslukta. İlk etapta tabii iş yeri buluyorsunuz. İşverenle anlaşıyorsunuz. Sözleşmeniz hazırlanıyor. Bir tane iş tanımlaması var iş bulma kurumuna gönderilen, onaylatılan. Bunları hazırladıktan sonra konsoloslukta başvurunuzu yapıyorsunuz. Sizin konsoloslukta sunmanız gereken evraklar arasında tabii diplomanız var. Diplomanın dışında bir de iş sözleşmesi, bu iş tanımlaması. Aslında iş tanımlaması da biraz şey. Şöyle ki bu maksimum olan şu ana kadar daha değişikliğe Kasım ayında gireceğiz ama şu an elli sekiz bin altı yüz diyelim bir brüt maaş almanız gerekiyor. Onun üstünde altmış bin aldığınızı düşünün. O zaman zaten iş bulma kurumunun artık onayı gerekmiyor. Onay sadece aranan meslekler ve o maaşın altında olan dallarda iş bulma kurumunun tekrardan onay vermesi gerekiyor. Bu biraz işlemleri uzatabiliyor ama maksimum maaş alan kişi de zaten iş bulma kurumunun herhangi bir bu işleme karışması veyahut da bir onay verme gibi bir zorunluluğu yok. Sadece bu aranan meslekler, yani Kasım ayında ne kadar demiştik? İşte otuz dokuz bin altı yüz seksen iki euro kazanılacak meslek dallarında mutlaka bir onay gerekecek. Ardından vizenizi alacaksınız. Blue Card vizenizi, D vizesi. Almanya'ya geleceksiniz. İşinize hemen başlayabileceksiniz. Çünkü o vizeyle direkt işe başlayabiliyorsunuz. Vize süreci içinde de genelde bir an önce yapılmasını tavsiye ederim. Çünkü Yabancılar Dairesi'nde de tabii randevu bulmak zor. İşlemler çok uzun sürüyor. Blue Card için başvurunuzu yapacaksınız. Sonra Blue Card'ınız yaklaşık böyle bir şu an sekiz ile on hafta arası diyorlar. Eskiden bir altı haftaydı ama o civarda işte süre içinde postayla size kartınız gönderilecek. Yani kısaca şöyle, Blue Card vizesi diye bir şey yok aslında. Blue Card vizesini almak için ilk önce bir iş yerinde anlaşmış olmanız gerekiyor. Çünkü asıl konu işverenin size sunacağı iş sözleşmesi artı bir de iş bulma kurumuna gönderilen bu iş tanımlaması. Bu durumda Blue Card için başvuru yapabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii iş bulmak için de buraya gelmeniz mümkün. Yani üniversitelisiniz, iş yok. Yani şu anda bir işveren yok iletişimde olduğunuz. Bu durumda iş aramak üzere Almanya'ya geleceksiniz. İşinizi bulursanız yine bu Blue Card şartlarını yerine getiriyorsanız tekrardan yine Blue Card alacaksınız burada.
Peki Cem Bey, tekrar yasaya dönecek olursak, bu yasayla beraber Blue Card'lılara daha önceden olmayan hangi haklar verilmiş oluyor?
Blue Card'lara aslında verilen haklar şunlar. Bir, dediğim gibi maaşta bir ciddi bir indirim var. Yani yaklaşık on beş bin. Bu tabii ki daha çok işvereni teşvik edecektir Blue Card'ı çalıştırmaya. Bunun dışında aslında tek değişiklik bir de Blue Card alabilecek kişiler veyahut da kitlede şu an I T yani yazılımcı olup da üniversite mezunu olmayan kişilere de Blue Card verilmesi söz konusu.
Aslında daha önceki videolarda bahsettik ama artık yeni yasayla beraber isterse gelen kişi birinci derece aile yakınlarını da getirebiliyor galiba. Bunu da bir açıklar mısınız bize?
Şimdi Blue Card'da zaten gelen kişi eşini, çocuklarını getirebiliyordu. Bir Almanca dil bilgisi de gerekmiyor. Çünkü yeterli maaş kazandığı zaten varsayılıyor. Bu nedenle aile birleşimi Blue Card bağlantılı e, oturum taleplerinde zaten gayet basit ve seri bir şekilde aslında işleyen bir durumdu. Bu özellikle yeni yasada söylenen kalifiye elemanları için uygulamada örneğin önceden biraz daha zor olan aile birleşimi konuları kolaylaştı. Yani şu an diyelim aile, yani eş, çocuklar dışında anne, baba, kayınvalide, kayınpederi bile getirmeniz mümkün olabilecek. Aile birleşimi özellikle kalifiye elemanlarda yeni yasanın getirdiği bu hakta tabii şunu da düşünmek lazım. Bu kişilerin, gelen kişilerin geçimini sağlamak gerekiyor. Yani çalışan kişi eşine, çocuklarına, annesi babası diyelim gelirse iki kişi, bu kişilerin de tabii masraflarını karşılayacak durumda olması lazım. Buna ne geliyor? Zaten normal yaşam hani için gereken harcamaların dışında tabii örneğin Almanya'da sağlık sigortası zorunlu bir sigorta. Bunların maliyetlerini de bir göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki bu işleme başvurmadan önce.
Şimdi tamam, bu iş bularak gelen kişi bunu yapabilir ya da yapamaz ama şöyle insanlar olduğunu düşünün. Parası var, ailesinin de parası var. Çocuk Blue Card'da Almanya'ya geldi. Anne baba da dedi ki ya bizim paramız da var, biz sigortamızı ödeyelim, Sen bizi götür Almanya'ya dedi. Olabilir bu arada, potansiyel var. Böyle bir durumda iş nasıl işler? Yani anne baba kendi sigortasını ödedikten sonra Almanya'da aynı Blue Card'lı gibi bir oturum mu almış oluyor?
Blue Card'la gelen bu yeni uygulama sadece tabii Blue Card için geçerli değil. Özellikle Blue Card olmayan kalifiye eleman, yani meslek eğitimi yapmış olan kişiler için de geçerli. Özellikle bir Almanya'ya cazip hale getirmek istiyorlar ki eleman eksiğimizi kapatabilelim. Şimdi aile birleşiminde bugüne kadar söyleyebilirim. Şöyle bir şey vardı. Tabii ki eşini getirmek isteyen, ailesini getirmek isteyen kişi geçimini sağlayabilecek ama yönetmeliğinde diyelim şu da var. Gelen kişinin parası varsa tabii bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sonuçta amaç burada nedir? Ailenin geçimini sağlayabilmesi. Yani aile eğer geçimini başka yollardan sağlayabiliyorsa bu da mümkün. Düşünün ki bir tane varlıklı bir kişi Almanya bağlantılı zaten. Türkiye'de yaşamış uzun süre. Sonra Almanya'ya tekrardan dönüyor. O arada Türkiye'de evlenmiş, çoluk çocuğu var. Almanya'da yaşama kararı aldı ve ailesini buraya getirmek istiyor. Şimdi çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Diyelim ki zengin. Paraya ihtiyacı yok, çalışmaya da ihtiyacı yok artık. E bu kişi tabii ki bu defa para göstererek de ailesini getirebiliyor. Hani çalışıyor olması değil, aslında aileyi geçindirebilmesi önemli. Bunu da parayla da gösterebiliyorsunuz. Genelde böyle durumlarda Yabancılar Dairesi iş kontratı illa bir şey görmek istiyor ama benim fikrimce doğru değil. Hani o işlem belki detayları bilmedikleri için de yapabilirler. Tabii ki siz geçiminizi sağlayabileceğinizi göstereceksiniz. En son bir durumda ne yaptık biz? beş yıl ben ailemi geçindirebilecek param var diye bir hesaplama yaptık. O meblağı gösterdik. Ondan sonra bütün aileye oturumu alabildik. Yani demek ki oluyor. Yasada geçimi sağlaması gerektiğinden sonuçta bahsediliyor. Bir yerde sosyal sigortalı çalışacak veyahut da bir iş yapacak diye aslında bir kural kanaatimce yok. Onu da en son benim o bir davada gördüm sonuçta. Blue Card'la ilgili değişiklikler Kasım iki bin yirmi üç yılında yürürlüğe girecek ve anlattığım şekilde işte kolaylıkların dışında şu an başka bir kolaylık görünmüyor. Peki yenilikler olursa zaten videolarla tekrardan paylaşırım. Diğer konu şans kartı konusu da iki bin yirmi dört yazı gibi anca bir yürürlüğe girecek. O şans kartında da işte yine çok büyük kolaylıklar var. Özellikle yine aile birleşimi kısmında kolaylıklar sağlanacak ve orada özellikle anne babanın veyahut da kayınvalide, kayınpederin getirilmesi de söz konusu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Bunun dışında bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.